Sivas Ankara'ya taşındı. Etimesgut Türk Beyleri Kent Meydanı Festival alanında Sivas Günleri başladı.
Sivas'a gittiğimizde sürekli zaten Sivas köftesi yiyoruz, etli ekmek yiyoruz. Özlüyoruz da tabii biz Ankara'da olduğumuz için. Ankara'da çok az var.
Geleneksel el sanatları, halk oyunları, yöresel ürünleri, tarihinin ve marka değerlerinin Ankaralılarla buluştuğu etkinlikte Sivas'ın yöresel lezzetleri de damakları şenlendirdi. O lezzetlerden biri de Sivas köftesiydi.
Püf noktası sadece tuz, etin budu, küreği, kaburgası. Sinir kullanmıyoruz. Etin düve olması. Sadece bir numaralı özelliği o. Bir de güzel yoğrulması tabii.
Biz evde hani bir sürü baharat dolduruyoruz. Bu daha güzel olmuş.
Burada etin tadını alıyorsunuz baharat olmadığı için.
Vatandaşlar Sivas köftesini yemek için birbiriyle yarıştı.
Kaç tane yersin?
on tane yerim.
Yeriz, sekiz tane yerim.
Gerçekten yarıştılar. Bakalım altmış saniyede en fazla Sivas köftesini hangi yarışmacı yiyecek?
sekiz demişti ama tam on tane yiyerek ipi göğüsledi. Ücretsiz köfte yeme hakkı kazandı.
Mustafa Demir, yarışmayı siz kazandınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ağzımdaki üstün ömür boyu yiyeceğim.
Etkinlikte Sivas'ın yöresel lezzetleri de tanıtıldı.
Bol soğanlı.
Tabii soğan, bu sumaklı soğan olacak aslında.
Nasıl?
Harika.
Sivas katmeri de büyük ilgi gördü.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Nasıl?
Çok güzel.
Ziyaretçilere Sivas'a özgü bal şerbeti de ikram edildi.
Sivas'ın Zara ilçesinden çıkan bu lezzet tam bir şifa kaynağı. Şimdi biz de tadına bakacağız. Çok lezzetli.
Zara balı Türkiye'de ünlü ve coğrafi işaretini almış bir balımızdır.
Ve tabii ki Anadolu aslanı olarak bilinen Sivas Kangalı'yla şifa kaynağı balıkları.
otuz yedi derece sıcaklıkta olan bir suyun içerisinde balıklar yaşıyor ve bu balıklar tedavi yapıyor.
İşte dünyaya nam salan Sivas Kangalı yavrusu büyüyünce bu hale gelecek.
Başkent beşinci Sivas Tanıtım Günleri pazar gününe kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.